Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Politico'dan Erdoğan yorumu, usta pazarlıkçı. Değerli izleyenler, Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenen ve tarihi kararların alındığı NATO zirvesine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan damga vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Joe Biden, Macron ve Mitsotakis gibi dünya liderleriyle ikili görüşmeler gerçekleştirdi. ABD merkezli Politico, Vilnius zirvesi sonrası yaptığı detaylı analizde İsveç'in NATO'ya girme süreci ele alındı. Politico, Atlantik Konseyi'nden Rich Olson'in şu ifadelerine yer verdi. Erdoğan'ın Türkiye'nin ulusal çıkarlarını koruma konusunda elini iyi oynadığını kabul etmelisiniz. Erdoğan, dünya siyasetinin usta pazarlıkçısı. Politico, NATO'nun genişlemesi ve İsveç'in üyeliği söz konusu olduğunda Washington ve Brüksel'in bazı yönlerden Erdoğan'ı yanlış yorumladığını bildirdi. Türk liderin amacının daha iyi bir anlaşma koparmak olduğu belirtildi. Söz konusu haberde her dedektif bilir tesadüfler çok nadir yaşanır ifadelerine yer verildi ve F-16 konularına da değinildi. Yine aynı haberde Joe Biden yönetiminin son 2 haftadır kongreye F-16'lar konusunda yaptığı yazıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.